Baba valizi unutuyor. Ben valizsiz uçmam diyor. Neyse, meğer valizde de maskesi varmış. Onun uğurlu maskesi <laughs> varmış. Yani duygusal bir adam karşımızda. O maske için uçağı, ya bizimki Galatasaray yöneticiler diyor ki ya tamam biz o valizi aldırırız. Yarın gelir. Biz seni götüremezsek İstanbul'a inemeyiz. Taraftara hesap veremeyiz. Saat bilmem kaç olmuş. Binlerce taraftar ki fotoğraflar falan yok. Binlerce taraftar seni bekliyor. Bizim seni bugün bu gece götürmemiz lazım. Osimhen de tamam etkileniyor falan da valizin <laughs> derdine düşmüş. O valizde de bir maske varmış. O uğurlu maskesi. O maske ile de çıkıyor sahada aslanlar gibi mücadele ediyor.